İnsanların değişeceğine inanıyor musunuz? Ben sanırım bu yaşıma kadar öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesi insanların değişmeyeceği, en azından kolay kolay değişmeyeceği. Yakın çevremden de en çok duyduğum şey ben onu değiştiririm. Onu değiştirmek benim için bebek oyuncağı. İşte değişim zaten değişmezse olmaz. Ve ben bunu duyduğumda içimde hep şu cümle geliyor. Bir insanı değiştirmeye çalışıyorsanız demek ki o insan size uygun değil. Zaten o insanı değiştirmeye çalışırken verdiğiniz süreçte sizin ömrünüzden gitmiş olacak. Diyelim ki birini değiştirmek için uğraştınız. Çok alkol alan biri. Ve siz hiç alkol almasını istemiyorsunuz. Size uygun değil. Olabilir. Ve karşı tarafı sürekli içkiden uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Sürekli böyle içmesin alkol, içmesin alkol diye uğraşıyorsunuz. Ama gün sonunda o kişi değişmek istemiyor. Yani sizin için biliyorsa değişmek istemiyor. Siz o kişiyi değiştirmek için verdiğiniz o süreyi aslında başka şeyler için harcasanız daha iyi olmaz mı? Mesela hani size daha uygun birini bulmak gibi. Eğer sizin istediğiniz biri değilse karşı taraf, onu değiştirmek yerine, değiştirmeye çalışmak yerine komple adamı değiştirin. Başka birini bulun. Yani çünkü siz o kişiyi değiştirmeye çalışırken hem o kişiyi yoracaksınız hem kendinizi yoracaksınız. Ve gün sonunda belki hiç değişmeye de bilir. Değişmeyecek bir şey için emek vermiş olmak bence çok yanlış. Ve gün sonunda baktığımızda da ömür çok kısa. Ve o ömürde yaşayacağımız her şey de aslında bizim kararlarımız. Siz isterseniz o zamanı karşı tarafı değiştirerek harcayacaksınız. İsterseniz zaten size uygun birini bularak aslında keyifli bir hayat yaşayacaksınız. Size kalmış.